Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Destur ya Hazreti Allah. Celle Celaluhu. Şefaat ya Resulallah. Sallallahu aleyhi ve sellem. Müzekkin Nüfus, nefislerin tezkiyesi üzerine yazılmış kitap. Eşrefoğlu Rumi rahimehullah, Kaddesallahu esraruhum hazaratına ait. Eşrefoğlu Rumi ismiyle meşhur Abdullah bin Eşref bin Muhammed el-Mısri kitabında Abdülkadir Geylani Hazretlerinden rahimehullah vesaire evliya-i kiramdan bazı anekdotlar paylaşmışlar. Bazı hayat hikayeleri paylaşmışlar. Bu basım böyle bir girişe ihtiyaç duymuş. Bazı basımlarında daha farklı girişler de mevcut eski basımlarında. Doğrudan nefis mertebelerinden başlayan kitaplar da olsa da biz bu kitaptan başlamanın daha faydalı olacağını düşündük bu basımdan yani. Bu sebeple ilk kısımdan sonra nefsin hallerinden, müminlerin vasıflarından, münafıklardan, kafirlerden, nefsi emmare, levvame, mülhimme, mutmainne vesaire makamlardan, dünyanın halinden, ahiretin halinden, cömertlikten, cimrilikten, cennetten, cehennemden, peygamber kıssalarından aleyhisselam, açlıktan, faydalarından, riyazattan, tokluktan, evliyaullahlardan, yalancılıktan, dedikodudan, iftiradan, gıybetten, uykudan, zikirden, Allahu Teala Hazretlerini zikirden. Bu zikrin şartlarından, Sağlam bir hocaya, bir mürşid-i kamile talebe olmak hakkında malumatlardan, tövbeden, telkinden, iradeden, teslimiyetten, Hazreti Hızır aleyhisselatü vesselam'dan, dualardan, Musa aleyhisselam kıssalarından, yaratılışın mertebelerinden, güzel ahlaktan, erbain, kırk gün süren bir ibadet döneminden ve bunların cümlesinden, Cemalullah'tan bahşedilecek olan bazı hikmet damlaları var. Meşrefoğlu Rumi Rahimahullah Hazretleri, Abdülkadir Geylani Rahimahullah yolunun yolcusu olarak bilinir. Evveli vardır. Hacı Bayram Veli Rahimahullah Hazretlerine on bir sene hizmet etmiştir. Bursa'da dönemin büyük evliya-i kiram hazaratından Emir Sultan Hazretlerinden işaretle, bir meczuptan nasihatla yolunu Hacı Bayram Veli Hazretlerine düşürmüş. Orada bir evlilik gerçekleştirmiş. Hocasından hilafet alıp kızıyla evlenmiş. Ardından İznik'e halife olarak tayin edilip bu hilafet süresince İznik'te yaptığı irşat faaliyeti boyunca içini kemiren ateş sebebiyle, sevgi ve muhabbet aşk ateşi sebebiyle Hacı Bayram Veli Rahimehullah Hazretlerinin hatta sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin yanına geri dönmüş. Bir vesileyle yolu Şam'a ulaşmış ve orada da Bayrami tarikının usulünü bildiği gibi Kadiri usulünü de bilmiştir. Kadiri ve Bayrami yolunun kokuları üzerinde mevcuttur. Bizim bu kitaptan başlama ve istinaden, sözlere istinaden, konu başlıklarına istinaden bu kitab-ı şeriften sohbet etme niyetimiz var. Allah-u Teala Hazretlerinin dostları, onun yolunda ölenler diridirler. Bizler diri kalplerden nasihatler duyarak hasta olan, gafil olan, mühürlü olan belki maazallah kalplerimizi zikreden, diri olan kalplere çevirme niyetindeyiz. İnşallah bu dirilişimiz Mevla Teala Hazretlerinin bereketiyle olur ki bu bereket ise sohbetlerimizi din dinleyerek gerçekleşiverir inşallah. Başta bizlere de. Fatiha.